Evet. Nerede kalmıştık? Böyle devam edelim. Basma varmış şu an. Bakıyorum yukarıda. Yok iyi. Dur. Şimdi öğrenecek. Ama kilitledim. Hop, açtık. Sülo. Sen ne dızcısın sen de. Dur şöyle gidelim yukarı. Şöyle açalım. 112 112 satın al. Arka kapının kilidi basit. Hemen üf. Ev sakin. Öğlen bir mi bu gece bir mi? Yani gece 1 ile 4 arası evde kimse yok. 112 bir gidip soyalım. Hadi gidelim. Şimdi sokak. Ah Sülo ah. Nazır dedi. 112 nerede? Dur, gördüm. Ama ilk önce gidip uyumam lazım. Aa dur, yanlış yaptım. Ben niye indim ki? İyi. Lan. Uyu. Selamünaleyküm abla. 112 acil ambulans destek. Gidiyor. Aha da gitti. İçeriye nereden gireceğim ben? Bak buradan gidilmiyor. Var mı sokakta?
E ne oldu? Bırakır mısın? Aa, maymuncum kalmadı. Var mı? Yok. Çal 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 çal. Önce hızla. Ne? Aa, o fotoğraf makinesi. Bir şey var mı? Yok. Bir şey çalabiliyoruz mu? Aa, dur para gördüm. Envanterim mi dolu? Aha da bu. Neyse dur hızlıca gidip envanteri boşaltalım. Abla sakın oraya gitme, bok yerim ben. Kaç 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 kaç. Abla evini geldi. Ha dur yok o değilmiş lan. Tamam. Daha zamanım var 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 var. Yok mu izleyebileceğim? Hadi oğlum hiçbir şey mi yok? Televizyon, aa televizyon hızla. Pahalı şey bu asıl. Daha süren var, iki kişi var, ikisi de dışarıda. Aha da geldi sahibi.
Birader hadi Allah'a emanet olun, ben kaçar. Ev sahibi geldi. Neyse sıkıntı yok. Evi dızladık ya. Oba. Eve gidelim. Ben ne dızcıyım be. Televizyonda çaldım ya. Mükemmel. Mük mük. Yeni yapışları açıldı. Seviye yükseldi. Buradan bir şey satabiliyoruz mu? Gözyaşı, cam boğazı, bunlar bende. Yok. Burada satabiliyoruz mu? Yok. Lan dur, niye çıktın? Bu ne? 113. Sanki basılmaz. Ne diyor? Tablosunu kır ve çal. Dur. Ha şimdi onu da çalarız biz. Siz dert etmeyin. Tablo çalmak bizim işimizdir. İlk önce şeye gidelim. Kendi dükkana gidelim. Selamünaleyküm.
Welcome back.
Aleykümselam. Küçük TV. Saat 120 dolar. Üf. Dur bekle, daha var. Haydar bekle. Haydar abi bekle. Ne alalım? Haydar abi dur dur, sakin ol. Oo, 46 dolar. Oo. Babam eksik dolar. Oh, Allah bereket versin. Teşekkürler. Ne açayım, bu ne? Daha fazla şeyinin değerini biç. Geç. Fırla fırlat. Bu ne işe yarıyor? Özel item mücevherleri parçalarına ayır. Levelim yetmedi bunu açmaya. Ya fırlatınca elime ne geçecek? He, dikkat atma. Tamam, çözdüm. Dur şimdi. 112. Tekrar beni bekle. Tekrar geleceğim sana. Tablo çalacağız şimdi 112'de. Bir bana mı seslendi? Ama ufak kısmadım değil. Hayır, ben maymuncuk almayı unuttum. Tüh. Evet, burada tekrar uyuyalım. Saat 1'e kadar.
Oh oh ne uyudum ben, hayvan ol hayvan. 112 acil ambulans beni bekle. Evde bunlar. Dur. Dur diğeri de birazdan gider. Abla gider misin? Abla evden defolup gider misin? Lütfen ama. Evi dızlayacağım da. Bu evdeyken ben nasıl dızlayacağım? Aa dur lan, tam ışığın altındayım. Dur azıcık ilerleyeyim. Kardeşim abla içeride. Ha, dur geliyor. Ne oldu? Git lan bu evden. Allah Allah. Bir ev soyamadık gitti. Git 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 git. Helalim var. O dayı var burada. Tüt tüt tüt. Aa maymuncum yok mu benim? Orada da kapı var. Kimse var mı? Yok. Hızla. Lan. İyi sıra sende. B. Hadi be, bunu kaçırdım. Arkadaş bu kadar dandik ev kilit mi olur ya? Dur tablo direkt gel. İlk işim sensin benim. Var mı? Yok.
Son bir şey daha dızlayıp kaçalım. Keş para var burada. Alsana lan. Saat 3.41. Oo, gelecek bu dayı. Dur. Kaç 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 kaç. Yakalandım. Yok dayı, ben oraya girmiyordum ya. Ben böyle girdim. 3 3.54. Şimdi diğeri gelir. Kaç kaç. Anne iki kez soydum yala. Direkt Reyn dükkana git, oradan satalım. Öyle eve geçelim.
Welcome back.
Maymuncuğumuz var mı hala envanterimizde? Gidip şey alalım o zaman. Eve gidip 3 tane malzeme alalım. Ne dızcıyım be. Ne alalım? Ev yapımı basmacık satın al. Ne var? 113 ne diyor? Armut dekorasyon kır ve çal. Dur. 104'ü mü soysam mı? 104'ü soysam var. Aa, asmalara tırman diyor. Balkon kapısı açık bırakıyorlar. 105. Ne diyor? Onda çok pahalı bir yazıcı var. Oo tamam. Kabul et. 13. Ev rutinleri ne diyor? Tamam. Saat 9 ile 14 arası. Satın al. Bir tane de bundan satın al. Arabaya koyarız. Şimdi tamamcı koy. Tamam. Nerede koy lan? Fenerlik işim yok ki benim. İyi. İlk 113'ü mü soyalım? Aynen. 113'te tablo vardı.
Zombi hakkında bir bilgi var mı? Yok. Zaman 9 olmasını bekleyeceğiz mecbur. Ya arabadan niye çıkıyorsun? Hep benim yüzümden. Bu evi ben var gelip gelip soyarım ha. Bu ev değerli bir şeyler var. Ha, bura. Lan buraya para mı düzlendir lan? Envanter doldu. Dur. Hemen gidip envantere boşaltalım. Dur, biri yakalayacak beni. Kim görüyor beni ya? Selamünaleyküm abla, ben gidiyorum ya. Görüşürüz. Tamam abla gitti. Dayı git. At. Ben bu evi deli gibi soyarım ha. Üf. Ama al. Ramozu al. Neyse bunlarla uğraşma. Hadi. Ya sürekli tuşa basmayı unutuyorum.
Oradan dızla. Buna tuvalet dur. Ne dızlayacaktım? Ha, tuvaletini kır. Aa, telefon. Dızla. Burada ne var? Oo, yazıcı. Saat kaç? Saat 12. Daha var ya. Oo. Çok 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 kimse yokken hazır. Dur. Üç eşya da dızayım ben. Aa, dur dur. Tamam sen de çıkacak zamanı buldun ha. Ama abicim geç ya geç. Sen trafiğine tükürdü. Hadi geç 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 çabuk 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 lan çabuk çabuk. Şöyle yaklaştırayım. Sen de abla nereden çıktın ya? O da lan. Toplasan iki, yarım, 1,5 saatim kaldı. Gel lan içeri hadi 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 çabuk. Bir şey var, para al. Abi 113'ten deli gibi para kazandım ben bu arada, bir şey değil mi? Aldım onu, çaldım. Bunu da. Dur, bunu alamıyoruz. Fırlat. Lan bırak. Alalım. Ulan nereden anladınız ya? Ne bakıyoruz? Ne yapacağız şimdi? Tamam kardeşim de. Kaldık burada. Ulan ne güzel bir dızıyordum ya. Arabayı nasıl alacağız?
Aa, bunlar normal insanmış lan. Kaç lan, kaç kaç, polis geliyor. Kaç lan. Şimdi var ağzına tükürdüklerim. Neyse. Eve gidelim. Tablo çalamadım ya, o koydu bana. Üf, şunlara bak, şunlara şunlara. Evet.
For the next task, I need you to learn how to climb a lattice.
Sen örümcek gibi anladın mı?
Like a man spider, you know?
Anladık anladık. Beceriler.
Hey, you know what else ain't broke is Greenview 104's windshield.
Öyle mi diyorsun? Sıkıntı yok, hallederiz. Ama ilk önce bir... Aa dur. Bir şeyden satalım. Ben bir şey satabiliyoruz mu? Bekle. O cam kupası sat. Yönlendirici sat. Antikalar yok, satamıyoruz. Lan dur, kapıyı niye kapatıyorsun? Yeni dükkanı.
Welcome back.
Şimdi Alsan yazıcı, alsan fotoğraf, alsan vazo, alsan, alsan cephe, alsan al. O 113 var, deli gibi soyacağım ben. Orada deli gibi para var. Zengin insanlar. Neyse. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek dileğiyle.